İyi akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar üç Mart akşamından hepinizi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar evimizde olan tadilat ve tamiratlar nedeniyle on beş gün kadar teorik açıklamalı derslerimize ara vermiştik. Birkaç tane görsel video çekmiştik. Bu esnada arkadaşlar son günlerde çok güzel dönüşler oluyor. Hem öğrenci arkadaşlardan, eğitim camiasından olumlu eleştiriler, e, olumlu pekiştireçler geliyor. E, beni şaşırtan da daha çok inşaat sektöründen, yani inşaat ve alt sektörlerinden, mesela nalburiye dahil çok güzel dönüşler oluyor. Bugünkü dersimiz yine, buyurun Muhammed Bey.
Bir de bir şey söylemek istiyorum. Bir de e, bizim dershanemizdeki fen hocamız e, o inşaat nasıl desem buhar videosunu, evin rutubet videosunu beğenmiş.
Evet.
Onu söyledi. Diğer videolara o kadar da
O biraz aceleye geldi. Mutfağın hacmi, güneş alma durumu, onlara da değinecektik, tamam mı? Onu ikinci video olarak yapalım. Biraz da ben senin babaannene kızdım işte. Oralar hep rutubetlendiriliyor. İki senede bir evi mutfağı yenilettiriyor bize. Batırdı zaten. Kendisi şu anda burada yatıyor, yorulmuş. Evet, şimdi e, Muhammed <clears throat> dinliyor muyuz?
evet.
Bugünkü konumuz ne? Yine inşaat sektörü ve çok önemli bilgiler var. Bu önemli bilgileri enteresan yoldan aldık. Çok garip bir şeyler oldu. Ee, mesela üç başlık altında olası bir Marmara depreminde, Türkiye depreminde hangi semtlerin hangi yaşlardaki hangi binaları yıkılacak? Muhtemelen bizim evimizde ilgilendiriyor.
Ben
Arkadaşlar biz buradan ahkam kesiyoruz ama şu anda içinde yaşadığımız evin e, temelinden yapım aşamasına kadar hepsini hatırlıyorum. Yani e, eski sistem deniz kumuyla yapıldı, demirin kalitesi hepsini biliyorum. Bizim evimizde risk altında, onu da söyleyeyim. Muhammed bir şey söyleyecektin yine
e, şimdi neyse sen devam et. Bölmeyeyim.
diyorsun. İkinci es, asıl mesele şu anda toplumda hep dava konusu olan, kavga, gürültüye neden olan konulardan bir tanesi ne Muhammed? Şerefiye değeri. Bağımsız bölümün, yani emlak camiasında bina ve site yöneticiliğinde bağımsız bölüm denir. Halk arasında daire sahipleri diye geçer. Daire dükkan sahibi ama orada bağımsız bölüm esastır. Şerefiye değeri neye göre belirlenir? Hani aynı binanın diyorum ki dördüncü katında sağdaki daireyle soldaki dairenin fiyatı arasında fark var. Şerefiye değeri arasında. E bu da vergilerde fark ettiriyor, birçok şeyde fark ettiriyor. E, mesela e, asansör, çatı tamir, onarım, bakım giderleri kime aittir?
Herkese.
Herkese aittir ama herkese eşit oranda ait değildir.
Evet.
Bu çok önemli bir konu. Bununla ilgili e, önemli bir dönüş oldu Muhammed. E, Ensar isimli bir arkadaşımız, e, kendisi dükkan sahibi, İkitelli Mehmet Akif Mahallesi'nde e, iki yıl önce, Önce almış dükkanını, diğer daire sahipleri bunu mahkemeye vermişler. Halbuki bu inşaat arsanın sahibi değil, e, binayı yapan müteahhit değil, dairenin de ilk sahibi değil. Bu ikinci sahibi, yeni almış. Konu ne? Konu şu. E, şerefiye değeriyle ilgili konu. E, konu şu. Müteahhit arsayı, şöyle arsa çizeyim ben. Arsayı e, kat irtifakı kurarken arsanın alt katında bulunan dükkana, şimdi bunun birinci katında bir dükkan var. Muhammed, nasıl çizelim biz bunu? Şöyle çizelim.
Bina olsun o.
Şöyle bina gibi olsun. Tamam, şöyle bina olsun. Burası dükkan. Bak. Dükkan mı diyelim, dükkan mı diyelim? Ha, bir, birkaç kat koyalım şuraya. Şimdi dükkanın değerini ne yapmış biliyor musun Muhammed?
Evet.
Arsa, arsadan payın yüzde ellisini buraya vermiş. Diğer üzerindeki beş kat da yüzde elli. Yarın bu bina yeniden yıkılıp yeni sistemle yapılacağı zaman herkes, dükkan sahibi bütün binanın yarısını alacak. Buna itiraz ediyor bağımsız bölüm sahipleri. Diyorlar ki ya bu haksızlık falan. Yani şerefiye değeri neye göre belirlenir, onunla ilgili dersimiz olacak. Evet, bir ipucu verdik şu şekilde bir dersin. Çünkü dersin başında bazı arkadaşlar şöyle, Muhammed, biz eğlence videosu yapmıyoruz. Yani şaklabanlık yapmıyoruz. Bir e, ördek dudağı yapmıyoruz. Yani millet bizi bizimle işi olan, yani işi inşaat sektörü olan, eğitim sektörü olan bu bir saatte olsa bunu mecbur izleyecek. Çok ciddi yakınmalar var. Bu Ensar isimli arkadaşı bizim avukatın, <clears throat> e, Tolga avukatla çalışıyoruz biz. Kendisini yönlendirdik. E, ve hukuki yardımlarda da bulunduk. Üçüncü konumuz ne? Bak, emlak konu davalarda görevli mahkeme hangisi? Ya sen hangi mahkemeye dava açacaksın? Yanlış mahkemeye dava açarsan davayı kaybedersin. Dava zaten red olur, kabul edilmez. Buna hukukçular, avukatlar hukuk camiasında usul esastan öndedir derler. Zaten dava dosyasına heyet, Yargıtay olsun, Danıştay olsun incelemesini ilk nereden yapar? Usul hatası var mı yok mu?
Usulden.
Davacının adresini düzgün yazdın mı? Davacılar belli mi? Da, yani adres kayıtları var mı? Efendime söyleyeyim, hangi mahkemeye hitap eden yapı yazılmış? Nüsha sayıları tam mı? Fotokopilerden veya dosya içerisindeki evraklardan birisi eksik olursa dava sakıt oluyor ve sen mahkemeyi kaybediyorsun. Şimdi konularımıza dönelim Muhammed. Şöyle yapalım. Tahtadan yerimizi açalım. Tek tek gidelim. Şöyle. Tamam. Şu alt kısmı yazmak için yer açıyorum kendime.
Gelelim hangi deprem? Bununla ilgili şöyle bir şey var Muhammed. Senin yaş itibariyle biraz zor hatırlarsın. Bizim üst katın bir çelik kapısını e, almıştık, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Mustafa Usta'nın bir önce gelmesinde veya iki önce gelmesinde, dört veya beş yıl önce mi, üç yıl önce mi, ne zaman alıyor?
Evet. İki. Sanırım iki önce gelmesinden.
Şimdi arkadaşlar e, üst katın çelik kapısı.
Daha bir sene önce oldu. Hı hı.
Üst, o yan taraf değil, direkt üst kat.
Bu taraftaki daha bir sene oldu. Tabii.
Şimdi onu anlatalım. Şöyle oluyor. Ee, arkadaşlar bir e, sağ tarafta kolon var. Sol taraf balkon çıktısı ve e, kapı alanımız Muhammed şöyle seksen santimetre. Şimdi Türkiye'deki e, çelik kapı üret standardı doksan santim. Olma, yani bir yere girdiğinizde, bir dükkana girdiğinizde çelik kapı, giriş kapısı almak istiyorsanız fabrika üretimleri neye göre yapılmıştır Muhammed?
doksan santime göre.
Şimdi biz, bizim yerimiz yok. Biz bir oda ayırdık terasımızı, balkonu kullanmak için seksen santimetre kapı alanımız var.
Yaklaşık bir buçuk seneye geçti sanırım.
Şimdi şöyle bir durum var. Hem seksen santim olacak hem de sol açılır olacak. Dedik ki biz hiçbir yerde böyle bir kapı bulamayız.
Oho.
Yani sen sipariş verip imal ettirmen lazım. Çevredeki birkaç tane yıkıcı, ikinci el e, kapı, pencere satan arkadaşları Mustafa Usta ile beraber gittik. üç dört yere uğrayınca ben artık dedim ya Mustafa yeter. Biz bunu bulamayacağız. Ne yapalım? Sipariş verelim artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdilik oraya bir çözümleme yapmamız gerekiyor. Bir yer daha vardı yakında, karşılıklıydı bunlar. Bunlar amca çocukları, birbirinin akrabası zaten. Malatyalılar kendileri. Mehmet abi, Mehmet İkitelli de kendisi. Zaten olay da oradan geçecek. Şimdi bir tane çelik kapım var hocam dedi, seksen santim. Ama biz çok seviniyoruz. Adam dese ki iki bin lira biz ödeyeceğiz. Yani öyle bir yer ki ters hem seksen olacak. Bunu inşaat sektöründekiler hem de sol açılır olacak. Yani bunu ancak özel siparişle denk getirirsin. beş yüz liraya anlaştık.
Ucuza kapattık.
Aldık. Adam bin de dese iki bin dese ben alacağım artık. O kapıyı oraya takmam gerekiyordu.
Yapacak bir şey yok.
Mehmet Bey'le tanışınca, bize kapıyı satınca ben ona bir kart verdim. Benim arabanın bagaj hacminin büyük olduğunu, hani station wagon ya, çelik kapı sığınca şaşırdı Mehmet Bey. Dedi ki hocam dedi bak zaman zaman dedi bizim dedi malzeme götürmemiz gerekiyor. Bizim çocuklar işte oluyor. Siparişi ver, götürecek araba lazım oluyor. Gel dedi sen e, numaranı bize ver. Biz e, herhangi bir şekilde malzeme nakliyat olunca sen para kazan hem de bizim müşterimiz beklemesin. Tamam dedim, numarayı verdim. Şimdi bu olay da e, yaklaşık bir ay önce Mehmet Bey aradı. Dedi ki hocam e, müsaitsen, zaten komşumuz bu sonuçta kendisi, yıkıcılık yapıyor burada.
Bayrampaşa'ya gideceğiz. Mehmet Bey ve iki tane daha Malatyalı onun hemşerisi. Gençler bunlar otuz otuz beş yaşında. Mehmet, Mehmet abimiz büyük. Yani altmış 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 yaşlarında Mehmet abimiz var. Sağmacılar eski cezaevinin karşı taraflarında bulunan yerden bir noktaya gittik, lokasyona. Bak olaya bak şimdi. Fakat inşaat sektörüyle çok önemli bilgiler geldi bu yolculukta. Muhammed, bunlar ne iş yapıyorlar?
Neyse.
Eski binaları yıkıyorlar. Şimdi orada bir binada teklif verecekler yıkım inşaatı için. Aralarında konuşuyorlar ve e, bu mesleki sır ve kimseye çıksın istemiyorlar. Çünkü yıllarını vererek elde etmişler. Şöyle bir durum var Muhammed. Daha önceden bu demirin şu anda hurda demir fiyatlandı. Hurda demir üç lira civarına dayandı şu anda.
Çok da pahalı yani. Evet.
Şimdi daha evvelden sen diyorsun ki yıkıcıya gel benim binamı yık dediğin anda adam senden para istiyordu. Şimdi geçen sene ve bir iki yıl önce ne oldu? Adam diyelim ki dört katlı binayı yıkıyor. Bak Muhammed, dört katlı binayı yıkıyor. Yıkım parasını senden almıyor. Diyor ki çıkan demir benimdir. Demirin karşılığında yıkıyor. Şimdi son yıllarda demirin fiyatı yine yükseldi. Metal sektörü takip edenler, inşaat ve nalburi işlemlerini, kaynak işlemi yapan arkadaşlar biliyor. Şu anda ne yapıyor yıkıcılar? Müteahhite dairesini, binasını vermek isteyenler hem yıkım işleminin demir karşılığı alıyor, bir de sana para veriyor. Diyor ki hocam diyor bu beş katlı binanın yıkım işini bize ver. Çıkan demiri biz alalım, sana da on bin lira verelim.
Atıyorum.
Şimdi bunlar gittiler Bayrampaşa'da, Bayrampaşa'da bin metrekare yaklaşık bir alanı olan binanın yıkım işini kendi aralarında konuşuyorlar. Tabii ben götürüyorum benim komşum ama benim emlak sektörüyle e, ilgilendiğim falan bilmiyorlar. Onlar kendi aralarında konuşurken mesleki sırlarına ben vakıf oluyorum. Şöyle bir konuşma geçiyor, diyorlar ki bu binadan kaç ton demir çıkar Muhammed?
Evet.
Bu bin metrekare dört beş katlı binadan kaç ton? Şöyle bir görüş var. Bir grup diyor ki on iki on üç ton. Bak Muhammed. Bir diğer grup on altı on yedi ton. Şunda her ikisi de ama e, bu Mehmet abi ve yanında götürdükleri de birbirine, hani birbirinin sonuçta sektörden rakibi. Tam sırlarını vermek istemiyor. Şöyle bir bilgi ortaya çıkıyor. Müthiş bir bilgi. Bak diyor e, bazı binalar, bunlar sürekli bölgede bina yıktıkları için Muhammed, kırk yıllık binalar, otuz ila kırk yıllık binaların hurda demiri Muhammed kaç ton çıkıyormuş?
Kaç?
on iki on üç ton.
Tonunu üç bin liradan çarparsan elli bin lira civarı para yapar değil mi?
Evet.
Ee, yanlış olmasın. üçten mi çarpıyorsun? üçten çarp otuz dokuz kırk bin lira yapıyor bak.
Evet.
Peki eğer binadan on altı on yedi ton çıkarsa ne oluyor? Arada üç tonluk on bin lira fark var. Buna göre bir fiyat yapacaklar. Şimdi şöyle bir şeye kanaat veriyor ve Mehmet Bey söylüyor. Şimdi E beşin kenarı, yani İstanbul Denizi, Marmara Denizi'nin kenarında bulunan semtler. Konuşma şu. Bayrampaşa, Sefaköy, Tepeüstü, Sefaköy bölgesinden bak yine Tepeüstü, başka Kanarya. Diyor ki bu tip vesaire E beş kenarına yakın İstanbul'un daha eski binalarının hurdasından pek para kazanılmaz diyor. Ne kadar çıkacakmış buradan? Yaklaşık on iki on üç ton. Ama diyor Halkalı, Bayramtepe, yani otuz kırk yıllık değil de yirmi otuz yıl, ondan bir beş on sene daha genç binalardansa diyor on beş ile on yedi ton arası demir çıkıyor. Bu da sana neyi gösteriyor Muhammed? Bir İstanbul depreminde Bayrampaşa, Gazi Osman Paşa, Sağmalcılar, Sefaköy'ün eski binalarının yıkılma, yani hatta deprem olmadan dahi bina kendi yaşından kendi kendine çökme durumları görüyorsun değil mi? Arada dört tonluk demir farkı var.
Büyük bir fark.
Artı başka bir şey daha geliyor. Demirlerin de kalitesiz olduğunu söylüyor. Diyor ki bak buradan on iki on üç ton çıkıyor ama diyor kov şekilde, küruf, cüruf şeklinde diyor. Ama diyor yirmi ile otuz yaşlık binalarsa diyor, semtlerin isimlerini söylüyor. Bunlar yıkıcı yakım işlemleri yapıyorlar. Bunların demirleri hem tonajı fazla hem de kalitesi fazla. Çünkü teknoloji ilerledikçe Muhammed ne oluyor?
Yani kolaylaşıyor.
Daha kaliteli demir. Çünkü demir ile beton arasında bir e, eşleşme var. E, demirler artık burgulu vaziyete geliyor değil mi?
Sen. Hı hı.
Şekilli, daha kaliteli. Şimdi bu bilgilere dayanarak şunu söylüyoruz arkadaşlar. Olası bir deprem de olabilir. Herhangi bir şekilde bina çökmelerinde E beş kenarı, İstanbul'daki E beş kenar bölgeleri daha eski olduğu için deniz kenarı, buradaki binaların yıkılma olasılığı, hasar verme olasılığı yine e, kenar semtler olmasına karşın Halkalı gibi, İkitelli gibi, e, Bayramtepe gibi, Gazi Osman Paşa da biraz daha e, mesela Sultan Gazi taraflarının binalarına göre daha az olasılıkla bu binalar yıkılır.
Daha yüksek.
Bak arada dört beş dört. Bizim fizikte şöyle bir mevzu vardır Muhammed. Onu da şey yapalım. Fiziksel denklemler. Yani fiziksel denklemlerin matematiği nasıl çalışır onu da söyleyelim.
Ama şu
Bu bilgi önemliydi inşaat sektörüyle ilgili. Evini kentsel dönüşüme verecek arkadaşlar. Şöyle bir şey duyuyorlar. Ya diyorlar sen ne kadara verdin? İşte biz yıkımı verdik demir karşı on bin lira adam bize para verdi. Ya diyor siz kazıklanmışsınız, biz yirmi bin aldık. Ama sen yirmi bini alırken birim fiyattan almadın. Adam senin binanın yaşını ve yapıldığı yılı bildiği için içinde ne kadar demir kullanıldığını iyi biliyor. Anladın mı? Burada kar zarar hesabı hatalı yapıyor. Fizikte şöyle bir mevzu var Muhammed. Mesela neler var? <clears throat> Binanın dayanıklılığı nelere bağlı onları söyleyelim. Mesela bu bina dayanıklılığı lambda olsun. Binanın dayanıklılığı depreme ve yıkılmaya karşı. Bu lambda nelere bağlı? Bak bir tane T yapıyorum. T. Başka K'ya bağlı olsun. Bir de i'ye bağlı olsun. Böyle birkaç tane var parametresi. Bir fonksiyon gibi. T ile neyi yapmışız? Bak T ile biz ne demişiz Muhammed? Tonaj. Kullanılan demir miktarı. Ne kadar çok demir kullanırsan.
o kadar sağlam oluyor.
Başka? Aynı zamanda kullanılan demir miktarı kadar demirin aynı zamanda nesi?
Ve kalitesi.
Kalitesi. Başka?
Çimen.
Yine i ile belirtmişiz. Bak beton kalitesi. Beton kalitesi. Şimdi eğer biz lambdayı fiziksel formülü bu şekilde yazarsak fiziksel denklemler şu şekilde ifade edilebiliyor. Bir binanın yaşı ve ömrünün hesaplanmasında şu şekil F T çarpı G K'nın bir fonksiyonu çarpı H da i'nin bir fonksiyonu olarak bunların yani lambda hep bunlara tek tek ayrı ayrı diğer parametrelere bağlı oldu. Bunun formülünün çıkartılırsa ve çıkartılmaya çalışılırsa çok üst düzey bir matematik ifadesi olur. Ama şunu biliyoruz ki ayrı ayrı fonksiyonların etkileşimi, bileşimi şeklinde yazılabilir. Şimdi bu birincisi. Gelelim binanın şerefiye değeri. Ensar arkadaşım bize sorusu.
Bir de şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Binanın dayanıklılığı ile e, Ekstradan yerin kalitesi, yani o bulunduğu lokasyonun nasıl bir şekilde olduğu önemli değil mi? Yani
Bir daha söyler misin? Kafam başka yerdeydi.
e, binanın kalitesinde de ekstra olarak zeminin kalitesi.
Ha, zemini diyorsun sen. Zemin, zemin. Tabii canım, biz bunları söylerken şimdi zemin aynı yerdeyiz. Aynı yeri konuşuyoruz. Yoksa doksan dokuz depreminde İkitelli'de bir tane bina dahi yıkılmadı. Ama Halkalı'nın sulak bölgeleri var.
Evet, dere geçiyordu oradan değil mi?
Yok yok hayır hayır tam tersine. Dereden değil de Halkalı o kent hastanesinden aşağı doğru inerken Çınar yoluna doğru.
Hem eski binaların olduğu yerden miydi?
Altı sulak. Biz çocukken oralardan şey bataklık olduğunu biliyoruz.
Evet.
Oradan bizim akrabaların yanına bayramlaşmaya biz çocukken şeker toplamaya gittiğimizde mahalledeki çocukları ben yanıma alırdım. Hepimizin üst baş çamur olurdu. Anamız da bize kızardı. Şimdi bak Muhammed.
Değil mi babaanne?
Ensar'da Ensar denilen arkadaşın yaşadığı sorun İstanbul'daki birçok site yöneticisinin, daire sahibinin yaşadığı sorun. Bakın bunun için bir profesyonelden yardım almanız veya bizim gibi bir arkadaşı dinlemeniz gerekiyor. Şöyle bina çiziyorum Muhammed. Şimdi bu binanın ne yapmışlar? Giriş katına dükkan yapmışlar şuraya. Alt kat dükkan. Tamam. Bunların üzerinde ne var Muhammed? üç.
Daireler.
Burada şimdi bir, iki, üç, dört.
Dubleks.
Burayı da beş yapalım.
Tamam.
Şurası dubleks bir daire olsun. Şimdi diyorlar ki daire sahipleri, ya diyorlar sen, senin tapudaki değerin, arsa değerin neyi gösteriyor Muhammed, bakıyor musun? yüzde elli yani bir bölü ikiyi gösteriyor. Geri kalan bir, iki, üç, dört, dublekste beş neyi gösteriyor? Geri kalan
Yüzde elliyi.
bir bölü ikiyi bölüşüyor bunlar.
Evet.
Yani aslında bu bir bölü on, doğru mu? bir bölü on, bir bölü on, bir bölü on, bir bölü on. Yalnız şu dublekste bir miktar fazlalık vardır.
Evet.
Ama bunu küsurata uğraşmaz müteahhitler. Şimdi soruna geçelim. Bu daire sahibinin değerinin arsa, arsanın yarısını daireye vermiş müteahhit. Müteahhit burada kötü bir niyetli mi?
Yok. Öyle mi?
Aslında şerefiye değerinin belirlenmesinde ana esas belediyedir. Belediyenin uzmanlığıdır. Müteahhitin keyfine kalmaz. Müteahhit bunu eğer rayicinden, belediyenin daha önceki emsallerinden farklı olarak belirlerse bu dava konusu yapılır. Şöyle bir durum var. Bu Ensar arkadaşla konuştum. Bak İkitelli bölgesini biliyoruz değil mi Muhammed?
Hı hı.
Şu anda daire başına ortalama kiralarımız ne kadar? bin lira. Tamam mıyız? Muhammed bakıyor musun?
Görüyor musun burayı? Ben burayı da yani bin iki yüz bin üç yüze kadar çıkılıyor ama ben bin lira olarak yazdım. Bu beş tane bağımsız bölümden bir ayda toplam aldığımız kira miktarı ne kadar Muhammed?
beş bin.
beş bin. Peki beş bin T L. Peki bu dükkanın aylık kirası ne kadar? Bu dükkanın sahibi dükkanı kiraya verdiğinde ne kadar kiralıyor biliyor musun bir ayda?
beş bin mi?
altı bin, beş bin, altı bin arası. Dolayısıyla aslında müteahhitin yaptığı yanlış değil. Doğru, bizim daha önceki videomuz vardı. Bu videomuzu kira çarpanının arkasına ekle. Bak şimdi. Dükkanın geliri, dükkan e, ana caddenin bir paralelindeki cadde. Bizim Ulu Mehmet Akif'te Ulu Cami'nin bulunduğu cadde. E, dükkan demek para basıyor. Dolayısıyla peki şöyle bir durum var Muhammed. Asıl mevzuya gelelim. Hangi giderler kelle başına bölünecek? Hangi giderler şerefiye değeri üzerinden? Şimdi mesela bir şey söyleyeceğim sana. Bakıyor musun bak?
Hı hı.
Asansör yapılacak veyahut da tamir edilecek veya yenilenecek. Asansör fiyat teklifi alındı Muhammed. Asansör için şirket dedi ki otuz bin T L teklif verdi. Biz ne yapıyoruz biliyor musun asansörü? Tutuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıya bölüyoruz.
Hı hı.
altıya bölüyoruz. Bina ve site yöneticileri de profesyoneldi. Ya bu insanlar bu işi bilmiyorlar. altıya diyor, daire başı beş bin lira diyor. Doğru mu Muhammed?
Hı hı.
Bu dükkan sahibi ne diyor biliyor musun? Bana ne kardeşim diyor. Benim diyor binayla ortak kapım bile yok diyor. Benim kapım diyor, dükkanımın kapısı buradan, sizin binanın kapısı buradan diyor.
Amma ve lakin.
Ben asansörü de kullanmıyorum diyor. Bak. Benzer çatı tamiri, aynısını yapalım. Çatı. Çatı komple yenilenip tamir edilecek. Fiyat geldi. Kaç para? yirmi bin T L fiyat geldi. Tutuyorlar, altıya bölüyorlar ne çıkarsa. Ama gerçekte de ne yapmaları gerekiyor? Bu dükkan sahibi asansörü hiç kullanmasa dahi masrafın yarısını verecek.
Evet.
Bu dükkan sahibi çatıyı hiç kullanmasa dahi masrafın yarısını verecek. Bu dükkan sahibi emlak üzerinden, çünkü bunun burada bir arsa payı var. Çevre, çevre temizlik vergisini söylemiyorum. Emlak vergisinin ne kadarını ödeyecek?
Yarısı.
Yarısını. Ama mesela kapıcı parası, kapıcı parası, çevre temizlik vergisi, bunlar ise kelle başına ödenecek. Dolayısıyla bina ve site yönetiminde yönetim bazı kalem giderler Kelle başı ödenir. Bazı giderler şerefiye değeri üzerinden ödenir.
Yüzdeye göre
Ama bu çok birçok bu üst bir bilgidir. Birçok bina ve site yöneticisinin uğraşmaz veya işine gelmez. Bu adam da kıçını yırtar, affedersin. Der ki kardeşim ben asansör mü kullanıyorum? Ben asansöre niye beş bin lira veriyorum? Aslında hukuku bilenler, kardeşim sen beş bini geç, sen on beş bini vereceksin. Çünkü bina bir kimliktir. Sen buradaki tüm malın
yarısını.
yarısına ortaksın. Ha burada kat mülkiyeti, kat irtifa hakkı, kullanım hakkı ayrı bir konudur. Bu konuya da değinmiş olduk. Şimdi arkadaşlar bizden hukuksal yardım isteyenler oluyor. Bu tür konular mahkemeye intikal etmiş konular da var. Biz dilimizin döndüğü kadar yardımcı oluyoruz. Eğer e, şimdi hep haberler konusu görüyor musun Muhammed? Hep sitede yönetim, aidatların toplanması, şunun olması, bunu kavga dövüş. Ee, eğer böyle güzel bir site, ne bileyim efendime söyleyeyim yani e, statüsü uygun güzel bir site olursa oralarda yöneticilikte yaparız. Ama birçok site var, ağrımayan başımızı ağrıtır. İnsanların hukuk bilgisi yok, usul bilgisi yok. Efendime söyleyeyim e, sıkıntılar çok büyük oluyor. Evet, sorun var galiba.
Mesela bir şey söylemek istiyorum. Ee, az önce çıkan bir haberde sitenin, yani site yönü, e, sitenin şeyi sığınağında fuhuş yapılıyormuş.
Ha dur, bir konuya gelelim. Çok güzel. Bir dakika. Ben onu kafamda vardı, notlara koymadım. Şimdi bizim iki telliyi konuşalım. Bir dakika. Bir dakika.
Evet.
Geçen Orhan abinin meselesi. Şimdi çatının içerisinde sana yasa ne diyor? Dubleks dediğimiz bir tane oda diyor. Doğru mu? Doğru mu Muhammed? Dubleksin çıkışı da bir e, dairenin içinden mi olacak?
Hı hı.
Ama bizim e, halkımız ne yapıyor dubleksin sahibi? Bir kere bu çatıyı bir kaldırıyor. Ön tarafı kesiyor. Bu dubleksin içinden olması gereken e, merdiveni normal bina merdiveniymiş gibi buradan ekstra bir kapıyı daha açıyor. Bizim çelik kapıyı koyduk ya, bizim evimiz e, kendimize ait ve eski bir bina, arsa tapulu. Ama onlar kat irtifası kurulmuş kat mülkiyetli yerlere yasa diyor ki devlet burada sadece bir oda. Bizim insanlarımız ne yapıyor Muhammed? Ne bir odası? Mutfak, banyo, ikinci oda koyuyor. Burayı neye çeviriyor Muhammed? Bakıyor musun? Daireye çeviriyor.
Evet.
Halbuki bağımsız bölüm sahiplerinin hepsinin hakkı var mı çatıda?
Evet.
Çatıdan. Çatının içindeki tek oda olan dublekste değil. Eğer sen bu çatıyı alan arkadaş buraya bu odaları koyduğu anda Çatının tüm tamirat giderleri kime girmesi lazım?
O adama.
Kardeşim sen burayı işgal etmişsin. Anlıyor musun? Sen burayı zapturapt etmişsin. Bir de alt katların sığınakları var.
İlhak etmişsin.
Genelde şimdi bizim bazı müteahhitler var.
Şaka.
İsim söyleyecektim, sen çakal deyince söyleyemiyorum. Ne yapıyorlar? Dükkanın altındaki sığınak bölümünde dükkanı kiraya veriyor veya satıyor. Sığınak sanki dükkanın malıymış gibi depo olarak kullanılıyor. Doğru mu?
Evet.
Bu diğerlerinin hakkın gaspıdır. Bu dükkan sahibinin bu kullanımdan dolayı diğer bağımsız bölüm sahiplerine ödeme yapması gerekir. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar videomuz çok uzuyor. Emlak konusu, inşaat konusu çok su götüren bir konu. Yani Türkiye mahkemelerinin belki de e, yarı davası emlak üzerinedir, inşaat üzerinedir. Ve bu emlak ve inşaat davaları aynı zamanda Muhammed en uzun süreli davalardır. Çözümlenmesi de çok fazla zaman alıyor. Peki arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum.